Çok bahtiyarım Suzan kardeşim.
Aferin Keloğlan, tebrik ederim. Bileğinin hakkıyla kazandın. <laughs> Sayın Valim, lütfen siz takdim edin, buyurun.
Tebrikler Aziz Bey.
Sağ olun efendim.
Nasıl söylüyorsunuz? Ee, bu er meydanında büyük bir zafer kazandınız. Onun için bu ödülü size veriyorum. Buyurun. Aziz Bey.
Önemli değil.
Aziz, elmas sahteymiş.
Belli.
Gerçek elmas kasadaymış.
Galiba kasanın anahtarı nerede biliyorum.
Nasıl, Nasıl yani? yani?
Çakı konuşturdum. Çakı mı konuşturdun? Çak, elmas nerede?
Kasada.
Kasanın anahtarı nerede?
Şerif'in götünde.
Siktir lan. İlk söylediğinde ciddiye almamıştım. Ama şimdi taşlar yerine oturuyor. Bekleyin beni.
Sayın Valim, buyurun.
Müsaade ederseniz Şerif Lloyd'u Er Meydanı'nda bir gösteri maçına davet etmek istiyorum.
Buyurun tabii, istediğiniz gibi.
Yürü, düzen bas. Fakat Sayın Valim.
Kısmeti getirin.
Sayın Valim benim
Davullar çalsın.
Yani yani. Ulan lastiğin biri patlak ama sen kaşındın Keloğlan. Gel bakalım. Üçüncü dünyanın vatandaşı.
Benim bildiğim bir tane dünya var Lloyd. Orada da sana yer yok.
Biz de Ay'a giderik.
Ulan siz gitmeseniz de gittik dersiniz zaten.
Konuşma lan! Koçum oğlu emperyalist! elli sene içinde Balkanlardan götünüze tekmeyi vurup kovacaklar.
Sen de götüne kına yıkarsın o zaman.
Yok ya. Lan dur. Lan oraya gel lan. Lan, Hasancık yapayım.
Suzan!
Kazanan Aziz Vefa!
Rahatladın mı? Baba, sana emanet. Şimdi de evlilik düeti.
Bu
Bekarlıktan bıktım usandım, metreslerimden hiç tad almadım. Bu bekarlıktan bıktım usandım, metreslerimden hiç tad almadım. Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir bayan nereden bulayım? Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir bayan nereden bulayım?
Bu bekarlıktan bıktım usandım, aşıklarımdan hiç tad almadım. Bu bekarlıktan bıktım usandım, nasiplerimden hiç tad almadım. Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir koca nereden bulayım?
Senin ismin neydi delikanlı? Çak. Derhal.
Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir koca nereden bulayım?
İşte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni? İşte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni? Matmazel bana verir misin elini?
Al elimin hem kalbimin sensin sahibi.
Matmazel bana verir misin kalbini?
Al elimin hem kalbimin sensin sahibi.
İşte kavuştum ben aşığıma, Tanrı çıkardı seni karşıma.
İşte kavuştum ben aşığıma, Tanrı çıkardı seni karşıma. Aç kollarını gel akuşuma, darısı bekarların başına.
Aç kollarını gel aguşuma, darısı bekarların başına. Bizi görenler sakın kıskanmasınlar, bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar.
Bizi görenler sakın kıskanmasınlar, bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar.
Bizi görenler sakın kıskanmasınlar, bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar.
Bizi görenler sakın kıskanmasınlar, bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar.
Çok bahtiyarım Suzan kardeşim.
Aferin Keloğlan, tebrik ederim. Bileğinin hakkıyla kazandın. <laughs> Sayın Valim, lütfen siz takdim edin, buyurun.
Tebrikler Aziz Bey.
Sağ olun efendim.
Nasıl söylüyorsunuz? Ee, bu er meydanında büyük bir zafer kazandınız. Onun için bu ödülü size veriyorum. Buyurun. Aziz Bey.
Önemli değil.
Aziz, elmas sahteymiş.
Belli.
Gerçek elmas kasadaymış.
Galiba kasanın anahtarı nerede biliyorum.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Çak'ı konuşturdum. Çak'ı mı konuşturdun? Çak, elmas nerede?
Kasada.
Kasanın anahtarı nerede?
Şerif'in götünde.
Siktir lan. İlk söylediğinde ciddiye almamıştım. Ama şimdi taşlar yerine oturuyor.
Bekleyin beni.
Sayın Valim, müsaade ederseniz Şerif Lloyd Er Meydanı'nda bir gösteri maçına davet etmek istiyorum.
Buyurun. Buyurun tabii, istediğiniz gibi.
Fakat Sayın Valim.
Kısmeti getirin.
Sayın Valim benim ayağım yani yani.
Davullar çalsın.
Ulan lastiğin biri patlak ama sen kaşındın Keloğlan. Gel bakalım. Üçüncü dünyanın vatandaşı.
Benim bildiğim bir tane dünya var Lloyd. Orada da sana yer yok.
Biz de Ay'a giderik.
Ulan siz gitmeseniz de gittik dersiniz zaten.
Konuşma lan! Koçum oğlu emperyalist! elli sene içinde Balkanlardan götünüze tekmeyi vurup kovacaklar.
Sen de götüne kına yıkarsın o zaman.
Yok ya. Lan dur. Lan oraya gel lan. Lan, Hasancık yapayım.
Suzan!
Kazanan Aziz Vefa!
Rahatladın mı? Baba, sana emanet. Şimdi de evlilik düeti.
Bu bekarlıktan bıktım usandım, metreslerimden hiç tad almadım. Bu bekarlıktan bıktım usandım, metreslerimden hiç tad almadım. Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir bayan nereden bulayım? Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir bayan nereden bulayım?
Bu bekarlıktan bıktım usandım, aşıklarımdan hiç tad almadım. Bu bekarlıktan bıktım usandım, nasiplerimden hiç tad almadım. Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir koca nereden bulayım?
Senin ismin neydi delikanlı? Çak. Derhal.
Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir koca nereden bulayım?
İşte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni?
İşte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni? Matmazel bana verir misin elini?
Al elimin hem kalbimin sensin sahibi.
Matmazel bana verir misin kalbini?
Al elimin hem kalbimin sensin sahibi.
İşte kavuştum ben aşığıma, Tanrı çıkardı seni karşıma. Aç kollarını gel aguşuma, darısı bekarların başına. Bizi görenler sakın kıskanmasınlar, bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar. Bizi görenler sakın kıskanmasınlar, bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar. Kadını anlat, kadını posta arabası diye bir posta gidiyordu vallahi şaka bir yana.
Aziz efendi, nükteyi bırakın efendim. Bir bayan vardı.
Hmm. Vay! Kilisedeki oğlan. Lan ne yaptın ettin Beyaz Saray'a girdin ha. Aferin vallahi.
Daha bu bir şey değil. Şimdilik limonatalarına işiyorum. Daha neler yapacağım.
<laughs> Ziyade olsun.
Hı? Ha, ne arıyorsunuz efendim burada?
Ben size söylemedim mi daha büyük şeyler olacak diye?
<laughs> Afiyet olsun.